Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda writing derslerimize başlıyoruz. En temel düzeyde başlayacağız ve bugün bir summary writing, yani bir özet yazımı yapacağız. Burada kullanacağımız malzeme arkadaşlar, geçen reading dersinde yaptığımız Sonia ve Sam, More to Read'deki Sonia ve Sam parçası. Buradan aldığımız bilgileri hatırladığımız kadarıyla aktarmaya çalışacağız. Hatırlayın, bir önceki videoda writing derslerin, writing çalışmaları nasıl yapılmalı ve neden yapılmalı adlı videomda demiştik ki writing bizim dil üretimi, yani output açısından ilk becerimiz. Eğer o videoyu izlemediyseniz aşağıda linkini bırakacağım. Öncelikle o videoyu mutlaka izleyin. Ve ayrıca Sonia ve Sam parçasının okuma analizini izlemediyseniz eğer yine aynı şekilde önce o videoları izleyin. İkisinin de linkini aşağıda paylaşacağım arkadaşlar. Ondan sonra mutlaka bu videoyu izleyin. Şimdi bugünkü writing'de yapacağımız şey dediğim gibi summary writing olacak. Paragraph writing'den ilerleyen derslerde bahsedeceğim arkadaşlar. Burada öncelikle dersin ilk başında harala gürele yazmaya başlamıyorum. Önce bir parçayı hatırlamaya çalışıyorum ve not tutuyorum. Biz bu kısmı arkadaşlar brainstorming diyoruz. Brainstorming ile ilgili daha detaylı bilgileri ilerleyen derslerde vereceğim sizlere. Çok kafa karıştırmak istemiyorum. Sadece bir planlama gibi düşünün bu kısmı. En başta planlamamızı yapıyoruz, brainstormingimizi yapıyoruz. Ondan sonra bu yaptığımız ortaya çıkan malzemeyi bir düzene koyuyoruz. Düzenli bir şekilde yazmaya başlıyoruz. Daha detaylarını birazdan ders içerisinde anlatacağım. Ve ardından arkadaşlar son bir kez de kontrolümüzü yapıyoruz ve writing'imiz bitmiş oluyor. Unutmayın arkadaşlar, çok fazla yazmamamız gerekiyor. Az yazıp bir kontrol mekanizması oluşturup kendimize ona göre kontrollerimizi yapmamız gerekiyor. Dilerseniz fazla da uzatmayalım lafı. Detaylarını inceleyeceğimiz dersimize hadi başlayalım. Şimdi <clears throat> öncelikle planımızı yaparken şöyle bir maddeler halinde yazalım. Aklımızda metinle ilgili ne kalmıştı? Benim aklımda şöyle bir cümle kalmış mesela arkadaşlar. Sam 54 is a doctor. Başka ne kalmış? Bir başka cümle. Sonia, his wife, is an engineer. Başka ne kalmış? Hiç bu cümleleri böyle tek tek rakamlamama bile gerek yok aslında. Başka ne diyebilirim? Aklıma gelen there is a post office var mesela. There is a post office in the street. Hemen aklıma bakın başka bir şey geldi buradan. They live in Rosebud. En temel düzeyde yazmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hiç zorlamıyorum. Rosebud is a town in New Jersey. Aklımda kalan cümleleri tek tek yazıyorum. Birazdan bunları düzenleyeceğim. <clears throat> On the main street diye bir şey aklıma geldi. Bu on the main street'i arkadaşlar there is a post office in the street'e bağlayacağım. On the main street there is a post office. Sam's office neredeydi hatırlamıyorum ama Sam's office is next to the post office diyorum. Çok mu önemli? Hayır. Önemli olan benim burada dili kullanmaya çalışmam ve bakın hiçbir şeyin Türkçesini düşünerek yazmıyorum arkadaşlar. Her şeyi İngilizceden hatırlamaya çalışıyorum. Bir intake aldık orada. Hatırlayın, Writing dersleri nasıl yapılmalıdır dersimde anlatmıştım. Eğer o dersi izlemediyseniz o videoyu lütfen önce o videoyu izleyin. Writing neden yapılmalıdır ve nasıl yapılmalıdır videosu. Her şeyi İngilizce olarak hatırlamaya çalışıyorum metinle ilgili. Sam's office is next to the post office gibi bir cümle aklıma geldi. Sonra bunların çocukları vardı mesela. They have children. Their names are Ted and Jane. Şöyle bir cümle var. They come to visit their parents every year. Böyle bir cümle aklıma geldi. Şu anda aklıma ne geliyorsa yazıyorum arkadaşlar parça ile ilgili. Ve Sam has a large vegetable garden.
Sonia grows flowers in the garden. Sam likes cooking. Orada bir yapı vardı. Onu hatırlayabilecek misiniz bakalım o derste? Sam likes cooking special meals for their friends using the vegetables. Çok uzatmayacağım cümleyi. Yani bahçede yetiştirdiği sebzeleri kullanarak falan demek istemiyorum. Çünkü orada relative clause işin içine giriyor. Hiç gündemimiz yok. Bakın aklım oraya kayıyor arkadaşlar. Ama A1 seviyesinde durmaya çalışıyorum şu anda. Bu yaptığımız writing A1 seviyesinde bir writing. Dolayısıyla zihnim Türkçe düşünmeye gitti ama onu blokladım. En basit haliyle cümleleri, bilgileri, daha doğrusu cümleleri değil, bilgileri parçanın içerisinden aldığım şekliyle kullanmaya çalışıyorum. Ve kendim kompleks cümleler yaratmaya kalktığımda hemen zihnimi blokluyorum arkadaşlar. İngilizce düşünmeye çalışıyorum işin özü. Bir tane daha yapı vardı arkadaşlar. Sonia, şöyle biraz yukarı alalım. Sonia takes the train to go to work ya da to the city center diyordu. Yapımız daha uygun. Bu cümle de yanlış olmaz ama to the city center, to the city. To go to work diyeceğim ya. İşe gitmek için. Yani biraz belki seviye zor olabilir. Yani şu to go to work kısmı ile birlikte belki A2'ye geçiyor olabilirim. Ama yapacağım o kadarını da anlayın yani için anlamındaki to. Daha derslerimizde anlatmadık ama şimdilik bu burada dursun. Sonuçta öğrenciyi maruz bırakma, yani expose etme diye de bir şey var arkadaşlar. Her şey güllük gülistanlık olmak zorunda değil. Öyle değil mi? Şimdi bu yazdığım kısımdan kaç cümle yazmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5 ila 8 cümle dedim. 9, 10, 11, 12. 12 cümlem var. Ben bunları bir düzene koymaya çalışacağım arkadaşlar. Ve <clears throat> ortaya bir writing, bir summary writing çıkacak.
Şimdi şöyle başlayabilirim. Önce genelden özele doğru gideceğim. Bu bir düşünme metodu arkadaşlar. Genelden özele doğru gitme. Yazılarda genelde bunu kullanıyoruz. Paragraph writing'de arkadaşlar paragraf yazmayı öğretirken size düşünme metotlarından iki tane temel düşünme metodumuz var. Onlardan bahsedeceğim. Şimdilik bu kadarını söyleyeyim. Genelden özele gittiğimizi düşünürsek Sonia and Sam are married and they live in Rosebud. Rosebud dedikten sonra Rosebud'ı anlatalım. Rosebud yukarıda yazdığım şeylerden hatırlıyorum ben. Siz hatırlamıyorsanız yukarı çıkın arkadaşlar, kendiniz yazarken bilgiyi alın oradan. O brainstorming'i yaptıktan sonra, yani aklınıza gelen şeyleri bir yere not ettikten sonra onları kullanacağınız bir manzume yaratırken hatırlayamadınız, yukarı bakın, hiçbir problem yok. Sonuçta onları siz hatırladınız, yani bir yerden baktığınız bir şey yok orada. Dolayısıyla kopya çekme falan gibi düşünmeyin. Rosebud is a small town in New Jersey. Rosebud'ı anlatmaya devam ediyorum. On the main street there is a post office. Şimdi Sonia ve Sam'den bahsettiğimizi düşünürsek arkadaşlar, evet, Rosebud'la ilgili ufacık bir bilgi verdim. Ama tekrar Sam'e dönüyorum. There is a post office and Sam's office is next to the post office. Next to it. Neden tekrar post office yazayım ki? Sonrasında ne vardı? Ha, Sam'in işinden bahsedelim. Sam is a doctor and his wife Sonia is an engineer. Bakın hep blok halinde gidiyorum. Konular hep birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Dikkat edin. Sonia ve Sam'den bahsettim. Rosebud'talar dedim. Rosebud'dan konu ilerliyor. Bir zincirin halkası gibi. Rosebud'ı anlattım. Rosebud'la ilgili ufak bir bilgi verdim. On the main street dedim. Post office dedim. Post office'i tekrar Sam'e bağladım bakın. Sam'in ofisi post office'in yanındadır. Sonrasında Sam'in ofisi demişken Sam'in mesleğinden bahsedelim. Tamam. Sam is a doctor. Sam'in mesleğinden bahsedersek Sonia'nın mesleğinden bahsetmeyecek miyiz? She's an engineer.
Peki ne vardı? İşe gidiyor bu vatandaş. She goes. Pardon, yapımız neydi? She takes the train to the city center tarz bir şeydi. To go to work. Şimdi kaç cümle oldu bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ila 8 cümle demiştik. 3 cümlem daha var. They have two children, Ted and Jane. İki cümlem kaldı. They sometimes come to visit them. They have a large vegetable garden in their home. Şimdi tam bu noktaya geldiğimizde bir inisiyatif kullanmamız gerekli. Çok yazmamamız gerekiyor. Evet. Çünkü çok yazdığımızda hataları çok tekrar ediyoruz demiştik. Ama 8 cümlede doldurdum. Ama bu parçada gördüğüm yapılar aklıma da geldi brainstorming sırasında. Onları ben kullanmak istiyorum. Öyleyse bir inisiyatif alacağım. Diyeceğim ki 9. ve 10. cümleleri de ben yazacağım. Çünkü şu ana kadar yazdıklarımı aktif bilgilerim içerisinde de kullandım. Ama bundan sonra yazacağım iki cümleyi bir şeyler öğrenmek için yazacağım. Dolayısıyla inisiyatif kullanıyorum. 10 cümleye çıkartıyorum. Arkadaşlar, çok ekstrem durumlarda siz de yapabilirsiniz. Yani 20 cümlelere falan tabii çıkmayın da. Bir parçada mesela bir veya iki yerde bir şey kullanmaya çalışabilirsiniz. Kendi cümlelerinizin yanında bir yapı kullanmaya çalışabilirsiniz. Öğrenmeye çalıştığınız bir yapıyı. Şimdi onu yapıyoruz. Ne demiştik? Sam cooks special meals using for their friends Using the vegetables. Evet, bu yapmak istediğim, kullanmak istediğim yapıyı da burada kullandım. Yaparak, ederek anlamını veren. 9 cümle oldu arkadaşlar. Sorun değil. Bir tane eksik, bir tane fazla. Şimdi baştan bir okuyorum yazdığımı. Mutlaka yazdığınız şeyleri okuyun arkadaşlar. Self-correction, yani kendi kendini düzeltme çok önemli bir mefhumdur. Bakalım hele ki ne demiştik? Kendi checklistimiz olsun. Bu checklist'te en sık yaptığımız hataları not edelim. Bakalım eğer hata yapmış mıyız, bu hataları yapmış mıyız diye bir kontrol edelim. Şimdi benim tabii şu anda bir checklistim yok. Ama varmış gibi kontrol ediyorum. Sonia and Sam are married and they live in Rosebud. Rosebud is a small town in New Jersey. On the main street, there is a post office and Sam's office is next to it. Sam is a doctor and his wife Sonia is an engineer. She takes the train to the city center to go to work. They have two children, Ted and Jane. They sometimes come to visit them. They have a large vegetable garden in their home. Sam cooks special meals for their friends using the vegetables. Gayet uygun görünüyor. Bir hata görünmüyor arkadaşlar. Umarım gözümden herhangi bir şey kaçmamıştır. 9 cümlelik şeyimiz, summary'miz bu. Bundan sonraki derslerde de arkadaşlar summary yazacağız. Bir süre paragraph writing'den bahsedeceğim. Bir sonraki writing'imizde bir aksilik olmazsa writing dersimizde paragraph writing'i anlatacağım size. Evet, yazı bu şekilde. Hadi bakalım diğer ekrana geçelim. Evet arkadaşlar, writing dersimiz bu şekildeydi. Summary writing bu şekilde. Şeylere şu anda hiç girmiyorum. Belki daha önceden writing dersi almış olan arkadaşlar vardır. İşte hocam writing'i yaparken ne denir ona? Supporting idea'yı ben nereye koyacağım? İşte efendime söyleyeyim, topic sentence nasıl olacak, nasıl kurulacak vesaire. Bu meselelere hiç girmiyorum arkadaşlar ki bunları sizlere olabildiğince basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Yalnız bundan sonraki videolarda geçecek bu kavramlarımız. En temel düzeyde arkadaşlar özet yazımını bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Siz de bu videoyu izledikten sonra kendi özetinizi bu Sonia ve Sam parçasının ya da okuduğunuz herhangi başka bir parçanın kendi özetini aynı şekilde yazmaya çalışın. Bu dersten aldığınız feyiz ile birlikte kendiniz de üretime başlayın arkadaşlar. Unutmayın, benim yazmam sizin yazı yazma becerinizi geliştirmeyecek. Örnek olması için yaptığımız dersler bunlar. Siz de mutlaka yazılarınızı yazın arkadaşlar.
Bu ders faydalı oldu ise eğer sizin için lütfen like butonuna basın ve kanalıma abone olun. İlerleyen videoları da kaçırmak istemiyorsanız zil butonuna tıklayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.